Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız Astra H 1.3 dizel 2007 model. Aracımız müşteri şimdi geldi. Müşterimizin şikayeti aracımızın kornası basmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kornamız çalışmıyor. Şimdi onarım işlemlerine başladık. İlerleyen dakikalarda neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz size bilgi vereceğim. Evet, cimi söktük. Şimdi onarım işlemlerine başlıyoruz. Sinyal kolumuzun onarım işlemleri devam ediyor.
Nerede bu araba, tamam mı?
Ustamız buradan sinyal kolumuzun onarımını yapacak. Sonra takıp testini yapacağız.
Abi şifremi verdim. Bir sene akşama gel.
Bana demeyeceğim,
Abi benim bakım işim bitti. Ben bu tapayı takacağım, yarın koyacağım.
Buradan içini açacağız. Gereken müdahaleleri yapacağız şimdi.
Ben verdim sabah verdim onu koyuyor.
Müdahaleden sonra tekrar takacağız arabaya.
Ben benim için vermem.
Buradan şimdi kartına onarım yapacak ustamız. Evet, cim modülümüzün tamiri bitti.
İstediğin yer var ya, şey suyu bağladı benim baba.
Toplama işlemine geçti ustamız.
Onun arkası, hemen arkası şey, binanın elektrik panosuymuş.
Kornamız çalıyor.
Olsun tıpkı.
Evet, kontağı aç usta. Tekrar basalım kornaya. Evet. Sorun bitti. Şimdi arızamızı sileceğiz. Müşterimize aracını teslim edeceğiz. Genel komple arıza silimi yapacağız. Silelim arızaları. Arızalarımız silindi. Tekrar arıza sorgulaması yapıyoruz. Evet. Hiçbir arıza kalmadı. Tekrar bir korna testi yapalım usta. Çevir. Bir daha yapalım. Evet. Evet, Astra H korna arızamızın sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz.